Kabiliyet, kabiliyet, kabiliyet.
Ability, ability, ability.
Hünerli, hünerli, hünerli.
Able, able, able.
Hakkında, hakkında, hakkında.
About, about, about.
Üstünde, üstünde, üstünde.
Above, above, above.
Kabul, kabul, kabul.
Accept, accept, accept.
Binaen, binaen, binaen.
According, according, according.
Hesap, hesap, hesap.
Account, account, account.
Karşısında,
Across,
karşısında,
across,
karşısında.
across.
Davranmak, davranmak, davranmak.
Act, act, act.
Eylem, eylem, eylem.
Action, action, action.
Aktivite,
Activity, activity,
aktivite, aktivite.
activity.
Aslında, aslında, aslında.
Actually, actually, actually.
Ekle, ekle, ekle.
Add, add, add.
Adres, adres, adres.
Address, address, address.
Yönetim,
Administration, administration, administration.
yönetim, yönetim. Kabul et, kabul et, kabul et.
Admit, admit, admit.
Yetişkin, yetişkin, yetişkin.
Adult, adult, adult.
Etkilemek, etkilemek, etkilemek.
Affect, affect, affect.
Sonrasında, sonrasında, sonrasında.
After, after, after.
Yeniden, yeniden, yeniden.
Again, again, again.
Karşı, karşı, karşı.
Against, against, against.
Hedef, hedef, hedef.
Target, target, target.
Ajans,
Agency, agency, agency.
ajans, ajans. Ajan, ajan, ajan.
Agent, agent, agent.
Evvel, evvel, evvel.
Ago, ago, ago.
Katılıyorum, katılıyorum, katılıyorum.
Agree, agree, agree.
Anlaşma, anlaşma, anlaşma.
Agreement, agreement, agreement.
İleride, ileride, ileride.
Ahead, ahead, ahead.
Hava, hava, hava.
Air, air, air.
Tüm, tüm, tüm.
All, all, all.
İzin vermek, İzin vermek.
Allow, Allow,
İzin vermek.
Allow.
Hemen hemen.
Almost,
Hemen hemen.
Almost,
Hemen hemen.
Almost.
Yalnız.
Alone, Alone, Alone.
Yalnız. Yalnız. Boyunca.
Along, Along, Along.
Boyunca. Boyunca. Çoktan.
Already, Already, Already.
Çoktan. Çoktan. Ayrıca.
Also, Also, Also.
Ayrıca. Ayrıca. Olmasına rağmen.
Although,
Olmasına rağmen.
Although,
Olmasına rağmen.
Although.
Her zaman.
Always,
Her zaman.
Always,
Her zaman.
Always.
Amerikan.
American, American, American.
Amerikan. Amerikan. Arasında.
Among,
Arasında.
Among,
Arasında.
Among.
Tutar.
Amount, Amount, Amount.
Tutar. Tutar. Analiz.
Analysis, Analysis, Analysis.
Analiz. Analiz. Ve.
And, And, And.
Ve. Ve. Hayvan.
Animal, Animal, Animal.
Hayvan. Hayvan. Bir diğer.
Another,
Bir diğer.
Another,
Bir diğer.
Another.
Cevap.
Answer, Answer, Answer.
Cevap. Cevap. Hiç.
Any, Any, Any.
Hiç. Hiç. Herhangi biri.
Anyone,
Herhangi biri.
Anyone,
Herhangi biri.
Anyone.
Herhangi bir şey.
Anything,
Herhangi bir şey.
Anything,
Herhangi bir şey.
Anything.
Belli olmak.
Appear,
Belli olmak.
Appear,
Belli olmak.
Appear.
Uygulamak.
Apply,
Uygulamak.
Apply,
Uygulamak.
Apply.
Yaklaşmak.
Approach,
Yaklaşmak.
Approach,
Yaklaşmak.
Approach.
Alan.
Area, Area, Area.
Alan. Alan. Tartışmak.
Argue,
Tartışmak.
Argue,
Tartışmak.
Argue.
Kol.
Arm, Arm, Arm.
Kol. Kol. Etrafında.
Around,
Etrafında.
Around,
Etrafında.
Around.
Varmak.
Arrive, Arrive,
Varmak.
Varmak.
Arrive.
Sanat, sanat, sanat.
Art. Art. Art.
Makale, makale, makale.
Article. Article. Article.
Sanatçı, sanatçı, sanatçı.
Artist. Artist. Artist.
Olarak, olarak, olarak.
As. As. As.
Sormak, sormak, sormak.
Ask. Ask. Ask.
Farz etmek,
Assume.
farz etmek,
Assume.
farz etmek.
Assume.
Saldırı, saldırı, saldırı.
Attack. Attack. Attack.
Dikkat,
Attention.
dikkat, dikkat.
Attention. Attention.
Avukat, avukat, avukat.
Attorney. Attorney. Attorney.
Kitle,
Audience.
kitle,
Audience.
kitle.
Audience.
Yazar, yazar, yazar.
Author. Author. Author.
Yetki, yetki, yetki.
Authority. Authority. Authority.
Mevcut, mevcut, mevcut.
Available. Available. Available.
Kaçınmak, kaçınmak, kaçınmak.
Avoid. Avoid. Avoid.
Uzak, uzak, uzak.
Away. Away. Away.
Bebek, bebek, bebek.
Baby. Baby. Baby.
Geri, geri, geri.
Back. Back. Back.
Kötü, kötü, kötü.
Bad. Bad. Bad.
Sırt çantası, sırt çantası, sırt çantası.
Bag. Bag. Bag.
Top, top, top.
Ball. Ball. Ball.
Banka, banka, banka.
Bank. Bank. Bank.
Çubuk, çubuk, çubuk.
Bar. Bar. Bar.
Temel, temel, temel.
Base. Base. Base.
Olmak, olmak, olmak.
B. B. B.
Vurmak, vurmak, vurmak.
Beat. Beat. Beat.
Güzel, güzel, güzel.
Beautiful. Beautiful. Beautiful.
Çünkü,
Because.
çünkü,
Because.
çünkü.
Because.
Olmak, olmak, olmak.
Become. Become. Become.
Yatak, yatak, yatak.
Bed. Bed. Bed.
Önceki, önceki, önceki.
Before. Before. Before.
Başlamak, başlamak, başlamak.
Begin. Begin. Begin.
Davranış,
Behavior.
davranış,
Behavior.
Davranış.
Behavior.
Arka.
Behind.
Arka.
Behind.
Arka.
Behind.
İnanmak.
Believe.
İnanmak.
Believe.
İnanmak.
Believe.
Fayda.
Benefit.
Fayda.
Benefit.
Fayda.
Benefit.
En iyi.
Best.
En iyi.
Best.
En iyi.
Best.
Daha iyi.
Better.
Daha iyi.
Better.
Daha iyi.
Better.
Arasında.
Between.
Arasında.
Between.
Arasında.
Between.
Öte.
Beyond.
Öte.
Beyond.
Öte.
Beyond.
Büyük.
Big.
Büyük.
Big.
Büyük.
Big.
Fatura.
Bill.
Fatura.
Bill.
Fatura.
Bill.
Milyar.
Billion.
Milyar.
Billion.
Milyar.
Billion.
Siyah.
Black.
Siyah.
Black.
Siyah.
Black.